Evet, şimdi de elektronik prototip devre laboratuvarındayız. Burada bilgisayar ortamında çizilen devreleri öğrencilerimiz LPKF marka bir devre baskı cihazı vasıtasıyla gerçeğe dönüştürebilmektedirler. Burada çeşitli cihazımızın çeşitli uçları mevcut. Gördüğünüz gibi ucu istediğimiz gibi değiştirerek devremizin hat kalınlıklarını belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda cihazımızın kendine has bir de vakum makinesi var ve bu sayede de temiz bir şekilde devrelerimizi CNC üzerinden çıktı alabiliyoruz. Burada mesela örnek olarak da öğrencilerimizin yaptığı bazı devreleri görmekteyiz. Bu devrelerin alt kısımlarına baktığımız zaman şu şekilde çevirelim. Bu hatlar tamamıyla bu cihaz tarafından tamamı kaplı olan bir bakır plaket üzerinden CNC yöntemiyle kazıyarak elde edilmiş durumda. Öğrencilerimiz bu cihazı da diğer laboratuvarlarda olduğu gibi istedikleri zaman ücretsiz olarak kullanma imkanına sahipler.